Herkese günaydın. Paris'in ikinci gündeyiz. Yağmur dişini fırçalıyor. Ben de hazırlandım. Primark'tan aldığım bu üstün indirimli fiyatı altı euroydu. Normalde on iki euroydu ama indirimli altı euroya düştü. Bu altındaki de yine altı euroydu. Bir de bu e, yine Primark'tan da. Bu da galiba altı euroydu değil mi? Öyle hatırlıyorum bunun fiyatını.
Hayır, dört buçuk.
dört buçuk mu? O zaman bu da dört buçuk euroymuş. Ben böyle bir uyum yakaladığım için taktım. Beğendik, bayağı bir fotoğraf çekildik, video çektik vesaire. Daha da çekeceğiz büyük ihtimalle. Ee, bu arada hemen aşağı kısmı göstereceğim. Hani bizim kahvaltı yapacağımız yeri göstereceğim. Hemen şu aşağıdaki, biraz daha netlesin. Şu aşağıdaki kısımda yeniyor. Yani şu içeri kısmı da var tabii ki soğuk olduğu için. Ama asıl olay hani şu bahçe ve bence burası da çok güzel. Ya burası tamamen kapalı bu arada. Odamız da büyük zaten gerçi. Şu an biraz karışık hazırlandığımız için ama hani genel olarak her şeyi düzenledik gibi. Yağmur da hazır zaten. Biraz burası dağıldı. Ee, orayı da toparlayıp öyle çıkacağız. Ee, Rita bize büyük ihtimalle hani on iki buçuk bir gibi falan katılacak gibi gözüküyor. Ee, biz de o sıraya kadar hani yapabileceklerimizi yapıyor olacağız.
Voilà, juste c'est. Vous vous prenez par téléphone.
Merci.
Et, et il s'appelle. Euh,
Bu arada otelin içini asla göstermedik. Hazır şöyle geçiyorken göstereyim.
Şuradaki ayıyla foto çekineceğiz.
Evet evet çıkarken şu ayıyla fotoğraf çekeceğiz ama otelimiz çok güzel. Karşımızda şöyle bir görüntü var. Yani gerçekten çok güzel.
Telefonlarımızı çantaya koyup saklıyoruz ki çalmasınlar.
Bu arada evet hazır hissediyoruz artık seyahat için.
Çok güzel. Aynen.
Dün böyle o moda girememiştik ama bugün net girdik. Sabah böyle Parisyen şarkılar, bir şeyler Fransız şarkılar açtık falan.
Ya dün adet, adeta Fransa'da yaşıyorduk çünkü beşte indik. Bütün her türlü boklu sokakları gördük falan böyle.
Gerçekten. Yani Fransa'nın gerçeklerini gördük aslında.
Bugün daha böyle turistiz artık. Turist.
Evet. Yani bu day two gerçekten bizi kendimize getirecek bir gün olacak. Hani buna inanıyorum ve buna uygun davranacağımızı düşünüyorum.
Aynen.
Çok plan yapmak istemiyorum çünkü spontane olan şeyler her zaman daha güzel oluyor. Değil mi?
Yes.
Pantheon'un önündeyiz. Ön tarafında. Tam karşısında bir kilise var. Bakınız Yağmur, turistimiz. Üçüncü gelişim ve hani gelmeye devam edeceğim. Çok seviyorum burayı gerçekten. Ve ne derler bilirsiniz. Paris her zaman iyi bir fikirdir.
Oha çok güzel.
<laughs> Birileri bu arada ekipmanı kurmuş. Çekmek istiyorum bunu.
Evet, ekipmanı ya.
Şöyle şuradaki kişi ekipmanı kurmuş, her şeyi çekiyor gerçekten. Yani ben o kadar değilim. Değil mi Yağmur? O kadar da hazırlıklı değilim.
Aha.
Hazırlıklı olsam da zaten gidermiş.
Kanka.
<laughs> Bu arada hazır görmüşken söylemek istiyorum. E, T E B yurt dışı anlaşmalı e, bankalarla e, A T M'den gidip euro çekebiliyorsunuz hiçbir komisyon ödemeden. O yüzden yurt dışına çıkacaksanız mutlaka T E B kartı çıkartın. Ben şu an kolaylıkla nakit e, bu yüzden çekebiliyorum yani komisyonsuz. En en popüler yerine geldik. Burada da yine oturma alanları var. Ve tabii ki ördekler var. İçeride de bu arada fare ölüsü var galiba şurada. Görüyorum yani şu fare ölüsü.
Nerede kanka?
Şu. Bak beyaz ağzı var, görüyor musun?
Ay görmüyorum çok
Şu. Neymiş?
Justin. <laughs> Ya çok utanıyorum.
Jardin. <laughs> Jardin du Luxembourg.
Ay çok güzel.
Şu an geldik Lüksemburg bahçesine. Kocaman bir bahçe zaten. Evet. Ça va Yağmur. Gördüğünüz gibi yine tadilatta olan bir yer. Musée de Louvre. Ama şu iç kısımdan şimdi piramidin olduğu kısma geçeceğiz. Şöyle bir fotoğraf çekiliyor şu anda burada.
Ben yoldayken biri burnunu karıştırırken poz veriyordu. Bunu gördüm. Gerçekten.
Evet, Rita da geldi bu arada. Rita da burada. Say hi.
Ay bro.
Or maybe you can say bonjour. <laughs> Evet, şimdi burada fotoğraf çekiliyoruz. Herkes çekiliyor. Sıra Yağmur'a geçecekti ama yine Yağmur kaçırdı. Arkadaşlar şu anda burada olan grup tur grubu. Yani şey değil, Louvre kapalı olduğu için Louvre'a giriş sırası değil. Zaten böyle bir hani boşluk olmuyor o zaman. Şimdi Rita'yla Yağmur'la Angelina Cafe'ye gidiyoruz. Ee, Louvre'un içinde olan ama umarım açıktır diye düşünüyorum. İçinde diye hatırlıyorum çünkü ben. Rita şu anda uça, e, uçan e, kuşları yakalamaya çalışıyormuş fotoğrafını. <laughs> Hmm, galiba video hatta, evet. Bir anda biz fotoğraf çekmeye başlayınca herkes doluştu buraya. Biz de buradayız.
Ya az önce bomboştu.
Şu anda Louvre'un hani camlı kısmındayız. Ee, camla içinin gözüktüğü bir bölüm var. Ee, ve bugün kapalı olduğu için en azından Rita'nın hani birazcık olsun içini görebilmesini <laughs> istedim. Hem de Yağmur da şu an yarın geleceğimiz yere birazcık olsun e, giriş katını görmüş oldu.
Aynen.
Evet, şimdi Angelina'ya geldik. Bir sıra var şurada gördüğünüz gibi. Oraya geçeceğiz.
Have the vlog with my red nose.
Yeah, from Istanbul.
Oh, Istanbul.
<laughs>
Someday I will go there. Nice.
Yeah. You're welcome. Şu anda Angelina'nın sırasındayız bu arada. Yani yarım saat bekleyeceksin dediler. O yüzden bekliyoruz.
Teşekkürler hayat.
Teşekkürler Paris. <laughs> Merci beaucoup Paris. Evet, içeri girdik.
Oy kız fena koktu.
<laughs> Ama içerisi çok güzel gözüküyor şu andan itibaren. Şöyle gösterebilirsem.
Evet bayağı güzel. Çok güzel.
I like it just because it's warm.
In your language, say say it's beautiful.
Це дуже гарно.
What?
Це дуже гарно.
Oh, okay. I can't say that word. <laughs>
Гарно. It's beautiful.
Harno.
Гарно.
Harno. Ah, say that.
Yeah.
Гарно.
Tamam, içeri geldik. Şimdi bizi yerimize götürüyorlar ve inanılmaz dolu yani içerisi. Yani kötü bir masaya gelmedik.
Welcome ladies.
Thank you. Krep sipariş verdik biz. İki tane. Ee, Rita'dan bir tane kruvasan istedi. Daha dışarıda olacağımız için biz böyle atıştırıp atıştırıp hani en sonunda güzel bir yemek yeriz diye düşünüyorum.
Aynen inşallah.
Evet evet. Daha gezeceğimiz yerler var çünkü.
<laughs>
Ve saat daha üç en azından.
Şey bizim güzel yemek McDonald's.
<laughs> Büyük ihtimalle. Nice.
Oh my god, it's beautiful.
Yeah. Rita can show it.
Yeah.
Yeah. Çikolatanın gerçekten en iyi olduğu yer olabilir şu anda.
Evet yani inanılmaz güzel.
Bayağı hani çikolata, yoğun bir çikolata tadı alıyorsun. Do you like it?
Yeah.
Yeah. It's really, really good. <laughs>
It's really, really chocolate.
Yes, yeah.
Sakızımı tabağın kenarına koymamak için <laughs> peçeteye sarıyorum. Öyle elit bir yer. Çok ciddiyim kanka şu an.
Ee, toplam kırk yedi euro tuttu üçümüzünki.
Aha.
Bence idealdi yani böyle bir yer için. Bayağı da doyduk bu arada yani. Şu an açlığımız yok.
Gel bir tane krep yedik. Ona rağmen doyduk. Çünkü sıcak çikolata bile o kadar doyurucuydu ki yani çikolata yedik.
Evet. Arkadaşlar şu anda e, Vendôme Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Şanzelize'nin olduğu yola doğru çıktık. Julia Roberts'ın e, bizde çevrilen şeyi Şeytan Marka Giyer diye bir film. Onun çekildiği sahnede böyle taksiden yürüdüğü kısım tam olarak bu cadde.
Hey, hello. What's your name? I'm a street photographer. I want to take pictures of you. <laughs> Like, <laughs> yeah, do you do you know that reels, right?
Oh yeah, <laughs> that's the reason why.
<laughs> Yeah. Oh, I'm a street photographer. What's your name?
Huh? Huh?
I'm a street photographer.
<laughs> Okay.
Yeah, I'm taking pictures of uh, strangers.
I'm a husband.
<laughs> You're a husband. <laughs> Okay. Okay, three girls are walking to the Champs-Élysées.
Oh, can I see everything's okay with my lipstick?
Yes. I don't know what is this, by the way. Something with U S A. Ah, bonsoir, enchanté, your hands in my hand. Disney Store'a giriyoruz. Bu Şanzelize Caddesi'ndeki ve bayağı büyük. Delirmek üzere. Jump to the left, swing slide, zigzag, cross. Şu anda Zafer Tank'ın oraya geldik. Fotoğraf çekiyoruz. Şu an Yağmur'un sırası. O yüzden ben geri geliyorum. Yağmur fotoğraflarını çekiyor Rita. Yes.
Uh, there, there was my, uh, not mine.
Uh,
It's there was the boy who asked me like, if you're walking, maybe we can walk together.
ah.
<laughs>
Yes. Rita dün buraya gelmiş, ondan bahsediyor. Geldiğim yer burasıydı diyor ve burası benim bahsettiğim, az önceki bahsettiğim Instagram spot. Buradan en iyi fotoğrafları çekebilirsiniz. Yani garanti veriyorum yani. Şurayı bulun sadece. Hatta şu an Yağmur uygulamalı olarak size gösteriyor.
Bakın arkadaşlar, böyle tutuyorsunuz. Gülümsüyorsunuz.
Woohoo! Ooh, rendezvous, rendezvous, rendezvous.